Kıymetli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün evde bulunan minicik bir kumaşımızla ne yapabileceğimizi göstermek istiyorum. Kumaşımız on beş santime on beş santim. Ben bu kumaşla bir kapı tutucu yapmak istedim. Malzemelerimiz bu kadarcık bir kumaş, on beş santime on beş santim, on bir santim bebe lastiği iki tane ve şöyle gördüğünüz gibi boncuk elyaf. Malzemelerimiz bunlar. Bu kapı tutucu, bebekler henüz sekiz dokuz on aylık vesaireyken yürümeye başlıyorlar. O zamanlar böyle ellerini kapıya sıkıştırabiliyorlar. Kapı tutucu olduğu zaman daha güvenli bir alan oluşturmuş oluyoruz onlar için. Ve rüzgardan kapılarımız çarpabiliyor, balkon kapıları vesaire. Oralarda da çok işe yarıyor. Yani minicik bir kumaşımızı değerlendirip faydalı bir, bir şey ortaya çıkaracağız inşallah. Şimdi kumaşımızı ikiye katlıyoruz. Şuradan şu mesafe ve şuradan şu mesafeyi dikeceğiz. Şöyle ben orayı böyle çizeyim ki daha kolay anlaşılsın. Şöyle bir açıklık bırakacağız burada. Şuraları dikeceğiz. Kalan kısımları sonra göstereceğim. Şimdi makinamıza geçelim. Makinamızı yeni almıştık. Ee, tanımaya çalışıyoruz böyle ufak tefek şeyler dikerken. Bugün yüksek bir masa yerine orta sehpada dikmeyi tercih ettim. Makinamın pedalını kullanmıyorum. Buradaki başlama tuşuyla başlayıp kapatacağım. Ve önce ileri geri yapıp dikişimizi sağlamlaştıralım. Evet. Şöyle yapıp makinamızın makasıyla artık iplerimizi temizliyoruz. Gelelim şuraya. Evet. Burada da ileri yapıp kapatıyoruz. Ve bana çok kolaylık sağlayan şu yandaki makasla da kestim. Şunu da kendim keseyim.
Evet arkadaşlar, diktiğimiz parçada geri çevirmek için ve dolgu maddesini koyabilmek için şöyle bir küçük açıklık bıraktık. Şimdi bu dikişi ortaya alıyoruz. Şöyle şuradaki dikiş paylarımızı yana yatıracağız tırnak ütüsüyle. Şimdi bu küçücük parça için ütü açmayalım. Tırnak ütüsü yapalım. Şöyle şöyle. Bakın bayağı düzgün oldu. Evet arkadaşlar, şimdi lastiği nereye yerleştireceğiz? Lastiklerimizi şu şekilde böyle ikisi aynı düzlükte olacak şekilde şuraya getiriyoruz. Toplu iğne vesaire kullanmadım. Kendim şöyle kontrol ederim diye düşünüyorum dikerken. Evet. Hemencecik dikeyim. Gene ileri geri hareket yaptıracağız. Burada da lastik daha sıkı olsun diye. Evet arkadaşlar, böyle her iki ucu da diktik, lastikleri içeride bırakarak ve geri çevirelim şimdi bunu. Ters çevireceğiz. Elde de dikebilirsiniz. Herkeste makina olmayabilir. Makinesi olmayanlar elde de dikebilir. Şöyle bir şey çıktı ortaya. Ve şimdi bunu dolduralım. Makinayı şöyle biraz geri çekelim. Ve dolgu malzemesiyle içini dolduralım. Boncuk elyafımız çabucak doluyor. Böyle şu küçük bıraktığımız yerden dolduruyoruz. Biraz daha doldurmam gerekiyor. Bayağı bir tutsun. Ne kadar doldurabilirsek dolduracağız. Böyle aldığı kadar.
Sanırım bayağı doldu. Tombik bir şey oldu böyle. Burayı güzelce dikelim şimdi. Şuradan iğnemizi alalım. Makinamızdan da biraz ip keselim. İğnemizi saplıyoruz. Şöyle bir düğüm atalım. Hatta bir tane daha atalım ki sağlam olsun. Şuradan şöyle böyle böyle dikeceğiz bakalım. Aynı renk ip olduğu için görünürlüğüne pek aldırmadım. Dikişlerimin görünür olmasına. Bir de geri geri geleyim ki sağlam olsun. Bunu böyle bu şekilde yıkayabilirsiniz. Nasıl olsa e, söküp de içini boşaltıp yıkayacak değiliz. O yüzden sağlamca diktim. İğnedanlığımı da kendim yapmıştım. Gayet güzel oldu. Böyle kavanoz kapağından yapmıştım bunu da. Onu da bir ara gösteririm. Beraber yaparız iğnedanlık. Evet, şimdi kapımızı takalım bakalım. Amacı neymiş bu yaptığımız şeyin? Evet, e, bu yaptığımız kapı tutucuyu şimdi kapımıza takacağız beraber. Bakalım işlevini böyle görelim. Kapının önce diğer koluna takıyoruz. Sonra getirip lastikli olduğu için böyle uzadığı için bu kol, bu tarafına da takıyoruz. Kapı aniden kapandığı zaman böyle sıkışıyor kalıyor oraya. Eğer kapı kollarınız uzaktaysa, bazı kapıların kolları şöyle uzakta oluyor, balkon kapılarının vesaire. O zaman bu daha yeterli imiş bence. Şu an fark ettim ki oda kapısına biraz daha büyük geldi. O zaman ne yapıyoruz?
Lastiğimizin ucundan bir düğüm atıyoruz. Şöyle bir düğüm attıktan sonra lastiğimize kısaltabiliriz veyahut da tam ölçüsünü dikebiliriz. Şimdi daha güzel oldu düğüm atınca. Rüzgardan böyle çarptığı zaman gördüğünüz gibi çarpılmıyor veya eve gelen misafir çocuklar elini sıkıştırmaz. En azından Allah korusun <laughs> bir şey olmasın çocuklara, bir önlem olur yani. Böyle. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.